Hocam hoş geldiniz. Merhaba efendim.
Hoş geldiniz.
Erdal hocamız, rektör yardımcımız. Merhaba.
Bilkent Üniversitesi'nde mezuniyet heyecanı başladı. Cübbelerini ve keplerini giyen mezunlar Bilkent Odeon'da bir araya geldi. Törene Mütevelli Heyet Başkanı Profesör Doktor Gülsev Kale, akademisyenler ve veliler katıldı. Mezunların heyecanına Profesör Doktor Mehmet Haberal da ortak oldu. İlgiyle karşılandı. Tören İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından Rektör Profesör Doktor Kürşat Aydoğan konuştu. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Bilkent Üniversitesi'nin kurucusu merhum Profesör Doktor İhsan Doğramacı'yı andı. Mezunlara başarı diledi.
Bilim, sanat ve tekniğin kesiştiği bu çağdaş öğretim ve eğitim atmosferi, üniversitemizin kurucusu Profesör İhsan Doğramacı'nın bize mirasıdır. İleri görüşlülüğüyle yüksek öğretimde bir çığır açan Hoca Bey'i saygıyla anıyorum. Eğitim, kültür ve bilgi aydınlığa açılan en geniş penceredir. Bu söz Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en anlamlı özdeyişlerinden biri olarak zihnimde yer etmiştir. Bugün Türk bayrağı altında nice nesiller yetiştiyse bunu Atatürk'e borçluyuz.
Daha sonra mezunlara diplomaları verildi. Tören keplerin havaya atılmasıyla sona erdi. Profesör Doktor Mehmet Haberal da protokolde bulunan isimlerle vedalaştıktan sonra Mütevelli Heyet Başkanı Profesör Doktor Gülsev Kale ile Bilkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kürşat Aydoğan'ı tebrik ederek kampüsten ayrıldı.